Resimli kitabımı kim yedi? Kim yedi? Kim yedi? Resimli kitabımı kim yedi? Kim yedi?
Her sene dünyadan yüzlerce çizerin başvurduğu bir aslında sergi bu.
Evet, seçilmiş illüstratörler.
Bir jüri var. Evet. Onlar içinden seçiyorlar. Bu sene finale kalanlardan biri de sevgili Gökçe İrten'di. Ama burada sergilenemedi maalesef.
Doğru.
Umarım gelecek yıllarda Türk çizerlerimiz de olur. Ne diyorsun hocam, burada niye olamıyoruz?
Valla niye olamıyoruz? Aslında çok güzel çizimler var ama bizim de çok güzel aslında burada yer alabilecek bir sürü isim var.
Tabii ki.
Neden yer alamıyoruz kısmını bilemiyorum açıkçası ama geleneksel çalışmaları bir tık öne alıyorlar anladığım kadarıyla.
Evet. Bizde bu son dönem hep dijital değil mi? Görüyorum.
Bizde hızlı üretim istendiği için dijitale kaymak çok fazla.
Ya kaymak.
Çünkü şöyle oluyor. Çizer arkadaşlarım ya bunun sıkıntısını yaşıyordur. Bir işte kitap anlaşması yapıyorlar yayın eviyle. 2 hafta içinde çiz ver.
Ve teslim etmesi lazım.
Şu tarihe yetişmesi lazım. Hadi hadi hadi. O kadar kısa sürede böyle müthiş üretimler yapılamaz. Yani biraz fabrikasyon oluyor.
Mesela burada hepimizin bildiği dünya ünlü insanların da eserleri var sergide gezmek, görmek.
Evet, evet. Evet.
Her kişiden yaklaşık bir böyle 5, 6, 4-5 tane eser var. Bazıları basılmış kitaplar, bazıları basılmamış.
Basılmamış olanlar var.
Şöyle bir hızlı tur yapalım, ona göre ilerleriz.
İleriki senelerde inşallah biz de buralarda oluruz.
İnşallah.
Çok renkli, çok güzel eserler var. Ama bazıları da neden almışlar dediğimiz <laughs> eserler de var yani.
Ama o bize göre. Bir de bunlardan içinden bir tane birinci seçiliyor. O da gelecek sene ki kitabın yani yıllığın kapağını tasarlıyor bazen.
Evet. Ama son senelerde genelde ünlü isimler oldu bu.
Evet. Şimdi biz gezdiğimiz için size hızlı bir tur yaptırıyoruz.
Yani şöyle genel bir gösteriyoruz, tek tek gösteremiyoruz.
Evet. Göstermekte biraz şey var.
Ama çok çok iyi işler de var ya. Gerçekten müthiş işler de var.
Bazılarını tanıyoruz dediğim gibi. Ben yine bu sene baktım.
Tanıyoruz.
Yine Çin ve İranlı çok gördüm.
Kimler vardı? Evet.
İran, yani Avrupalıların dışında Çin ve İran, Uzak Doğu.
Uzak Doğu, İran, evet çok seçkilerde yer alıyor gerçekten.
Bir tane ilk defa biliyor musun? Şimdi bulamayız belki ama Hintli gördüm. Hindistanlı ilk defa uzun süredir görmüyordum.
Aa, ilginç. Ben onu görmedim mi acaba?
Bir yerde vardı.
Tarzı da mı geleneksel miydi?
Biraz benziyor evet.
Ha, çok güzel.
Biraz daha böyle ormanda geçen şeylerden biri. Mesela şurada bir tane çizimler var. Benim hoşlandıklarımdan bir tanesi. Oraya gidip belki bitirebiliriz orada da.
Renk kullanımlarını falan ben çok beğendim.
Evet evet. Yani bazısı daha geleneksel, bazısı daha dijital. Mesela baksana.
Evet ama genel geleneksel, bak dikkatini çekiyorum.
Evet mesela İran görüyorsun tamamen geleneksel.
Bunlar hep geleneksel. Akrilik çalışmaları, işte kuru boya çalışmaları.
Bir tek şey yok biliyor musun? Hiç Afrika görmüyorum maalesef.
Aa, olabilir.
Hiç görmedim bugüne kadar. Hani belki vardır, ben bilmiyorum ama.
Ya şu çok hoşuma gitti benim.
İşte ben onu diyorum işte bu İtalya'dan. Mesela şu al dövme yaptır.
Bu yani kesinlikle yani şu sayfa tam benim renklerim ya.
<laughs> Değil mi? Senin tam renklerin aslında. Biraz daha bunlar ama çok farklı. Sen biraz daha daha pastel bunlar.
Karakterler evet ama yine de çok canlı renkler. Canlı renk seviyorum ben.
Canlı canlı. Ya bak sen şunun işine. Şöyle arkadan kulak yapası var yani.
Çok tatlı. Hepsinin bir karakteri var. Yani çocuklar bunlarla bence çok kolay özdeşleşiyor bu tarz şeylerle.
Evet. Evet. Senin hep şeyin var ya, yetişkin için mi çocuk için mi diye.
Evet, ben o çocuk tarafındayım diyorum ya hep. Bunlar çocuk tarafında.
Evet evet, gayet de güzel.
Giulia Pastorino'nun.
Ya şu da mesela enteresan, keçeli kalem kullanımı burada da mürekkep.
O da İtalyan, evet.
Bu da çok güzel renk uyumu var.
Şöyle biraz genel birkaç çekimde alıp tamamlarız burayı da.
Ama bu seneki hepsi yani dijital, geçen sene görmüştüm ama bu sene çoğunluk geleneksel, yani orijinal işleri.
Ama yok ya, geçen senelerde de ya ödül alanları da ben öyle söylüyorum.
Evet.
Bakıyorum hani geçenlerde bir başka yerlerde de konuştuk. Dijitalin şeyi başka, geleneksel çalışma başka.
Kalmadı ya. Yani evet, bir furya var.
Onlar da.
Ya şöyle çalışılıyor aslında. Tabii burada sergilensin diye hep bitmiş işler yapılıyor ama kitaplarda geleneksel çalışanlar da en sonunda bir dijitale yükleyip bir düzeltme yapıyorlar.
Evet.
En güzeli bu aslında.
İşte bak burada da bitirebiliriz aslında. Bir de şeyi söyleyeyim. Yani jüride baktığın zaman hepsi çok ünlü insanlar.
Evet ya.
Bazıları yazar, çizer, bazıları editör ya da yayın evi sahibi.
Evet.
Onlar seçiyorlar.
Burada Felicita Sala var, Paris Hilton var. Hani bildiğimiz Neil Porter kesinlikle.
Neil Porter var. Benim çok sevdiğim birilerinden. Diğerleri bir magazin ya da yayın evi sahipleri.
İspanya'dan yayın evi, İtalya'dan yayın evi.
Umarım Türkiye'den de birçok insan gelecek yıllarda burada olur hocam.
Ya evet, bunların da işi zor aslında çünkü binlerce resim ve binlerce başvuru, bütün ülkeler, seçmek zor iş.
Tabii tabii başvuru geliyor. Tamam.
Ben de burada jüride olsam seçemem.
Bir de şey var tabii, onu da söyleyelim. Biz Bologna'dayız ama bu sergi Japonya, Çin, Güney Kore ve Avrupa ve Amerika'daki başka ülkelere de gidiyor.
Geziyor. Evet.
Yani bir gezici sergi olarak da yıllardır devam ediyor.
Gezici sergi olarak kullanılıyor.
Haydi o zaman devam edelim. Evet, fuarı bayağı gezdik.
Şimdi nereye geldik?
Ödüllerin sergilendiği bölümdeyiz. Her sene Bologna Ragazzi'de BRAW ödülleri veriliyor.
Evet. BRAW ödülleri veriliyor.
Ve genelde farklı kategorilerde. Bu sene mesela çocuk kitapları 0-3 yaş grupta eklendi.
Çok iyi oldu bence.
Evet. Genelde bir yani kurgu, kurgu dışı, opera prima dedikleri ilk baskı, yani birinin ilk eseri, bu yeni ufuklar.
<laughs> Kurgu kitaplar, kurgu dışı. Bir ilk eseri,
Bu da yeni eklendi, çizgi roman.
çizgi roman,
Bu daha erken yaş, orta sınıf, genç yetişkin.
orta sınıf, genç yetişkin.
Bir de bu senenin özeli şey var, sürdürülebilirlik ödülleri var. Evet.
Sürdürülebilirlik var, evet.
Burada da birazdan göreceğiz. Burada yüze yakın kitabı da sergiliyorlar.
Türkiye'den de iki kitap var.
Evet, burada da böyle şöyle bir şey var. Tutarsan aslında şöyle de gösterelim.
İçeride de göreceğiz. Hepsi asılı zaten.
Evet, bunları da sergiliyorlar. Aslında baktığınız zaman Türkiye'den iki kitabımız var.
Sergiliyorlar.
Onları da şimdi göreceğiz.
Evet, dün imzası vardı hatta Türkiye'den bir kitabımızın.
Ben bu sergilemeyi de çok seviyorum. Hani gördüğün zaman ipten asılması falan.
Evet ya. Kesinlikle. Görsel olarak da çok güzel fotoğrafik bir şey var.
Evet. Hadi biraz dolaşalım. Bunların içinde Görsel olarak da güzel şeyler çıkıyor.
Evet, arayalım diğer kitapları da.
Evet, mesela evet, Üç Çok mu?
Şurada Üç Çok mu var?
Sevgili Beyhan ve Kristin'in eseri Bulus Yayınlarından çıktı.
Beyhan'ın. Evet, dün ikisinin imzası vardı.
Çok sevindik aslında o kitaplardan biri olması.
Çok tatlı bir kitap.
Tavsiye edelim.
Evet, diğer kitaplara bakalım.
Bir kitabımız daha var. Onu da şimdi bulacağız. O biraz aradaydı. Az önce.
Burada senin en sevdiklerinden var mı?
Vallahi hepsi bakayım.
Onlardan da gösterebiliriz.
Olur olur. Bayağı özel kitaplar da var. Şöyle biraz çekimler de yapabiliriz.
Biraz kalabalık.
Evet evet ama genelde öyle oluyor. Belli bir zaman içinde burası biraz kalabalık oluyor.
Şöyle farklı ülkelerden, mesela bu Romanya'dan bir kitap. Bu Fransa'dan bir kitap.
Diğer ikinci kitabımız da burada.
Evet, diğer ikinci kitabımız da burada.
Evet.
Bu nasıl timsah? Bu Bank Orman'ın kitabı.
Red House'tan çıktı.
Red House'tan.
Red House Kids'ten çıkmıştı. Bu da sergilerin ikinci kitabımız.
Bu da sergilenen ikinci kitabımız.
Senin diğer kitaba gidelim. O kitap orada boşta şu an.
Evet, şu kitabı bir göster.
Bu sene de söyleyelim. Sürdürülebilirlik aslında birazdan başka bir sergi de var. Oraya gideceğiz.
Ayrı, evet.
En çok önem verilen konulardan biri bu doğa, koruma, orman ve sürdürülebilirlik konuları. Bu kitapta da şimdi Özlem biraz göstersin. Şöyle.
Biraz göstereyim, aşırı güzel kullanılmış. Yani şu etraf hep hayvanlardan oluşuyor. İşte yarasalar var, filler var, işte foklar var.
Biraz Küçük Prens'in gezegenlerine benzettim.
Olabilir.
<laughs> Yok şey olarak hani.
Evet, sonunda da bir minik çocuğa, bebeğe, uyuyan bir çocuğa kadar gidiyor.
Bebeğe miydi? Evet. Biraz daha bunların içinde dolaşalım biz.
Fransa kitabı.
Evet. Biraz şöyle gidebiliriz, gezebiliriz de sonra devam ederiz.
Olur. Devam edelim. Başka değişik türde tarzda bir kitap bakalım.
Çok kitap var tabii ya. Hani hepsini incelemek, ben baktım çoğuna da.
Evet, yok, açılma yönü olarak böyle hani rutinin dışında başka.
Yine de güzel.
Şu da güzel bir kitaptı. Sushi.
Bak sushi kitabı varmış.
Evet, sushi kitabı var.
Sushi ile ilgili.
Sushi ile ilgili. Sushi'nin nasıl yapıldığı.
Şu.
Şu da tatlı bir kitaptı ya.
Bir de bak böyle canlı renkleri kullananlar var ya, ben seviyorum bunları.
Mantarlı. Evet, onlar hep dijital gibi sanki yani.
Evet, dijital dijital.
Ben şunu çok sevmiştim.
Ha, mantarla ilgili.
Tatlı mantar.
Biraz da bu yanda da ödüller var. Onlara da bakalım istersen.
Olur. Şunlar da bu sene ödül alanları ayırmışlar.
Evet evet. Bu mesela çizgi romanlarda ödül alanlar bu seneki.
Evet.
Bayağı da güzel
Çok güzel.
kitaplar var.
Bence bu ödülün önemi şu, tüm dünyadan başvurular oluyor ve kendi dilinde başvuruyorsun. Diğerlerinde hep ya bir dil kısıtın oluyor ya bir ülke kısıtın oluyor.
Evet ya, o çok
Ama burada tüm dünyadan işte bakıyorsun Rusçası da var, Türkçesi de var.
Türkçesi de var.
Farklı dillerde, farklı alfabelerde ilk basılmış halini görmek bence çok güzel.
Bence de ya çok güzel. Yani herkesin gönderebilmesi, herkese açık olması da çok güzel yani. Bir kıstasın olmaması.
Bir de her sene en iyi yayıncıyı da, yayın evini de seçiyorlar. Bu da önemli bence.
Evet.
Türkiye'den bugüne kadar ben çok görmedim ama belki umarım görürüz.
Her bölgenin aslında bölgeden, işte Çin'den, evet Arap ülkelerinden ya da farklı yerlerden yayıncıları seçiyorlar.
Evet, 5-6 bölge var. İşte Amerika, Asya falan gibi bölgelere ayırıyorlar. Onlardan görmek mümkün. Bir de ana ödül alan kitabımızı görelim. Onu bir yerde bulalım. Şöyle gidelim. Şu galiba ya şurada ya şuradaydı.
Şu taraftaydı galiba.
Şöyle ilerleyelim biraz. Gel sana yol açıyorum Özlem.
Yol aç. Üstüme kitaplar geliyor.
Evet, üstüme üstüme geldiler.
<laughs> Üstüme üstüme. Şu kitap da çok güzeldi bu arada.
Evet.
Bunu da çok beğendim.
Bu sene birincilik, yani şeyde kurguda bu almıştı ödülü.
O da enteresan bir kitap ya yani.
Evet. Bazı Türk çizer arkadaşlarımız beğenmedi ama bence güzel bir kitap, onu söyleyeyim.
Kim acaba?
Yok, birkaç kişiden daha duydum, o yüzden diyorum yani.
<laughs> Biri de benim de. O yüzden gülüyorum.
İşte şurada da içerisini görebiliriz biraz. Yani böyle sergileniyor.
Ya beğenmemek değil tabii de yaş olarak yani büyük yaş.
Evet. Ya ama zaten genelde büyük yaş olduğu için.
Tabii ki beğenmemek mümkün değil, yoksa tarzı filan şey.
Ama sen diyorsun ya çocuklar için değil de daha çok yetişkinler için deyip.
Evet, bunlar yetişkinler için, bir de böyle değişik kitaplar var, değişik açılan.
Bu da sayılarla ilgili. Ben dün inceledim bunu biraz.
Evet, çok ben tarzını beğendim, tasarımı çok güzel.
Evet. Bu noktalarla da anlatmış ya şeyi.
Noktalarla anlatıyor. İşte hiç nokta yok. Bir nokta var, iki nokta var filan gibi böyle dokunmalı.
Bu da İspanya'dan bir yayıncı.
Arkalarında sayılar var ve delikler var.
En sonunda 10 parmağım var.
Evet, ayak parmaklarıyla bitiriyor.
Ayak parmakları. Anlatıyor. Böyle bir sergileme daha var. O da sürdürülebilirlikle ilgili. O da Türkiye Ulusal Standı'nın orada. Oraya da bakarız birazdan. Ama ben bu şeyi çok seviyorum. Bu sergileme tekniğini.
Kesinlikle.
Gerçi kitaplar biraz şey olabiliyordur. Bunda olduğu gibi zarar görüyor olabilir ama.
Evet, biraz olsun o kadar ama herkes bakıyor.
Burada da Braille'le yapmışlar mesela. Bak Braille'le şey de var.
Evet, burada
Bizde ülkemizde çok nadir bu tip kitaplar var.
bu çok değerli o yüzden.
Evet.
Hem dokunsal olarak da yani kağıt filan çok farklı bir, yani kalın karton değişik bir kağıt koyulmuş.
Üç boyutlu gibi şeyleri de var. Yani sonuçta var da var.
Üç boyutlu da hem yani görmeyenler için de Ya da dokunma.
Dokunma bez var. Böyle bir tane Küçük Prens var. Biz Küçük Prens Müzesi'nde sergiliyoruz. Kabartmalı böyle. Dokunduğunda o Küçük Prens'ten yaklaşık 10-15'e yakın şeyi anlatıyor. Mesela bu bir kart, selefon kağıt olabilir.
Evet. Ya bu son dönemde kabartmalı kağıdı çok kullanmışlar. Geçen başka bir yayın evinde buldum. Mesela yağmur yağıyor. Yağmur damlalarının hepsini kabartmışlar. Pıt pıt pıt.
Kabartmış olarak.
Her şey kabartılıydı. Çok güzeldi.
Mesela burada böyle bir şey var aslında. İple birlikte birbirine bağlamış.
İple bir dolap gibi gözüküyor mu bilmiyorum size ama şöyle delikler var.
Bizi görebilirler belki, bakalım. Bizi görüyor olabilirler.
Görüyorlar.
<laughs>
Çok güzel.
Tamam. Şimdi de benim en sevdiğim ülke standlarından biri ve her sene
Çin mi?
çizerler için güzel şeyler yapıyor. Onlara gidelim. Güzel bir stand tasarlamışlar. Oraya gidelim.
Kesinlikle Çin'e. Çin'e doğru.
Haydi. Çin'e doğru gidiyoruz. Çin'in özel standına göre.
Hadi Çin'e gidelim.
Ya görsek şu Bulgaristan'ı ben göstereyim ya.
Ben göstereceğim. Bulgaristan'ı en çok ben beğendim.
Nasıl ben beğendim.
Ben söyledim size. Gidin Bulgaristan.
Ya geçen sene de beğendim ya. Hepsi.
Geçen senekini hatırlamıyorum. Bu seneki daha akılda kaldı.
Geçen seneki de iyiydi. Bu seneki de güzel.
Bu seneki tasarımı daha çok beğendim.
Evet, daha dışa dönük ya.
Evet.
Yani şey önemli, bu çizgi roman köşesi son 4-5 yıldır hani önem veriliyor.
Evet, evet.
Eskiden hiç yoktu. Daha çok sadece çocuk kitaplarıydı.
Yoksa.
Ve giderek de büyüyor. Ben her sene daha da büyük, daha fazla yayıncının geldiğini görüyorum.
Çeşidi de artıyor. Evet. Daha fazla yayıncı geliyor, kalabalıklaşıyor.
Dedim az önce yarışma kategorisinde de gördük. 3 farklı kategoride erken yaş, işte orta sınıf ve genç yetişkin gibi, evet, eserlere de yer veriyorlar.
Genç yetişkin. Güzel kitaplar var. Çizgi roman sevenler için bayağı çılgın bir yer.
Var var. Bu da hani giderek önem kazanmaya başladı. Hem bu hem de bebek kitapları gayet güzel oluyor.
Kesinlikle. Ya bebek kitapları da daha da artması lazım. Asıl burada yani.
Artıyor yavaş yavaş ya. Dün ben Japonya'da bir designer'ın kitaplarını dedim, çok güzeldi. Onları da paylaşmak lazım. Hello.
Aa, güvercin çok tatlı.
Güvercinli amca.
Evet. Burada gezerken
Şöyle gelip böyle gidelim.
ülkelerin standları,
Evet, bunları da görmek önemli.
onları da görmüş oluyoruz.
Evet, bazıları daha çok böyle profesyonel işler için, bazıları da hani dışa dönük kendi eserlerinde sanatçıların da sergilettiği şeyler var.
Hı hı.
Mesela Çin onlardan biri. Kendilerinin verdiği ödüllerle de ilgili bir şeyler yapmışlar. O bir küçük prense selam vereyim buradan ya. Bir yanağından makis alayım.
Seninki burada.
Benimki burada. İşte Bulgaristan standını gösterelim istersen.
Evet ya, Bulgaristan standını çok beğendim ben.
Geçen sene de böyleydi. Bak bir sergileme var. Hani ödüllü ödülsüz bilmiyorum ama yani 10-15 tane sergileme ve sonrasında böyle küçük bir oturma salonu yeterli aslında.
Kesinlikle. Ya çok büyük bir şeye gerek yok.
Kitapları çok şey yapmadan.
Sadece sergileme şeklini düzgün yapınca
Evet. Mesela 19 tane illüstratör, yani resimli kitaplar illüstratörle gelip burada eserleri sergilemişler.
seçmişler. Evet. Hem illüstratörler var hem de o illüstrasyonun kitapları da var burada.
Evet, kitaplarla birlikte şöyle kısaca bakıp çıkalım.
Olur.
Baktığımız zaman hani hem kartı hem çizimi hepsi var bakarsan.
Evet, kitabı da var, kartı da, çizimi de bence çok güzel.
Bence bu böyle bir şey bizde de yapmak faydalı olur Türkiye standında.
Yapılabilir.
Çünkü eserle birlikte birebir somut görmek önemli gibi geliyor bana.
Yapılabilir.
Bu sene ben bak tam karşıda Macaristan'ı da sevdim.
Macaristan'ın da aslında çok da basit.
Benzer konsept. Evet.
Sadece poster şeklinde asmışlar ama çok güzel bence.
Yani şey güzel bak şöyle bir gel diyor bana kitapları.
Kütüphane gibi vurgulanmış.
Evet. Ben bu ikisi benim bu sene normalde hep Tayvan ve Kore derdim ama bu sene bence ikisi Bulgaristan ve evet aynı şekilde benzer şeyler de var.
Ama Tayvan, Kore hep aynı şekilde geliyor ya. Bunlar evet farklı olduğu için sevmişsin.
Bu konsepte bence güzel.
Şimdi Çin'in sergisine bakalım.
Çin'in sergisine doğru gidelim biz.
Resimli kitabımı kim yedi? Kim yedi? Kim yedi? Resimli kitabımı kim yedi? Kim yedi? Kim yedi? Resimli kitabımı kim yedi? Kim yedi? Kim yedi?